Arkadaşlar. Bugün dönek kümeslerindeyiz. Gördüğünüz gibi şu anda bir dönek uçuracağız. İnşallah dönerler. Bunların eşref vakitleri vardır. Her zaman tutturamazsın. Bakın şimdi. Görüyorsunuz dönek kümesi böyle olmalı. Uçur hacı. Hadi bakalım. O dediğin kuş mu? O zaman biraz uçsun. Açmasaydın kapıyı, geldi. Kapıyı açmasaydın keşke.
Alması
Gördü zaten o, gördü.
yapma ya.
Aynen.
Bakalım şunu yakalarsam
Hadi bir tane yakala şöyle akşam akşam. Ufkumuz yerine gelsin.
rahatsız olanı.
Hava da güzel yani ha.
Ama çok güzel.
Video çok güzel çıkıyor şu anda.
Evet.
Hadi bakalım.
Daha biraz daha aydınlık olur.
Hadi cengaverler. Olmadı.
Olur.
Bak kaçak geldi bir tane. <laughs> Olmadı.
Tabii.
Şu anda 3 tane kuş havada. Dediğim gibi dönek döndürmek zor. Biraz yükselsinler. Hangisi iyi bunların?
Öndekiler. Dönenler.
Bu mu?
Dönen. Bakma oraya. Bakma. Bizde kuş diye bak. Çok şakalı.
Kırmızı. Hadi be. Allah kahretsin.
Gördün mü?
Gördüm de yakalayamadım onu ya.
Çok bir çevir bakayım, seyrettir bakalım.
Arkadaşlar çevirdi de öbürküne bakalım derken onu kaçırdık. Dur bir tane daha. O sen dediğini atsana ya. İlk attın ya pervane gibi şey yapan. Evet, burada 3 tane daha kümesimiz var. Dönek kümesi. Burada yerli karabaşlarımız var. Bakın. Biraz sonra bunları da göstereceğim. Döneği bir izleyelim. Hadi. Yürü. Yürü lan. Bir tane yakalayalım hadi ya.
Ya kuşun İyiyim de. Hangi yere atladım?
Bayağı da yavru var yerde ha.
Ya sorma.
Maşallah.
Hangisi ya? Nereye gitti? Aha bu çıkmış.
Tamam tamam, bir şey olmaz. Kalkmaz o.
Bak.
Allah seni kahretsin kuş gibi ya.
Hadi bakalım şurada.
Talihsizlik, talihsizlik. Sonunda bombayı koyacağız. Patlayacaklar sonunda.
Sen YouTuber'lar mısın yani? Ne yaptın ya? Allah işte.
Gelin şöyle karşıya bakalım.
Hadi
Bunlar karşıdan mı alıyorsun, tepeden mi?
karşıdan alayım da sola gelmesi lazım da gelmiyor. Sola gelmiyor. Al bunu gelirse sana atacağım. Bakma ona ya.
Oo, maşallah. Tamam.
Aldın mı?
Tamam.
Seyretsene.
Şeyde en sonda.
En sonunda abi.
Şimdi uzun bir video olacak bu. Maşallah. Güzel kapattı bu sefer. Çevirmesi güzeldi. Girişi çıkışı aynı oldu. İnşallah videoda da güzel çıkmıştır arkadaşlar. Şimdi başka bir tanesini attık. İnşallah onu da yakalarız. Şu kara olan. Çok güzel bir dönüşü var. Ama yakalamak mesele. Nereden karşıdan?
Böyle. Sonuna geldi.
Geliyor şu anda.
Dönüşte de olur da.
Geliyor şu anda. Hadi, hadi. Haydi maşallah, kesme be. Kesti.
Aa, bu kadar.
Doyuracağız ya. Evet şöyle
Oğlum bırak ya.
döndürdük bir tane. Alın size dönek. Bol bol. İzleyin arkadaşlar. Alın bunlar da kelebek size. Kuşlara doyun. Başka bir yerde izleyemezsiniz. Her zaman söylüyorum böyle kaliteli kuşları.
Ya bırak manyak mısın? Şimdi durup durma.
Nerede kaliteli damızlık kuşçu, uçuran kuşçu var, anca biz video yaparız. Bunu bilin. Daha önceki videolarda da görmüşsünüzdür zaten. Bayağı da çoğalmış ha hacı.
Bırak sesini.
Ben akşam yemlemesi. Şu pal nereden geldi? Güzelmiş maşallah.
Yavrular var. Paçalı yavrular var. Maşallah. Şöyle bakalım kümes denetlemesin. Bakalım paçalı yavrular. Dönek kümesleri. Bu kelebek kümesi. Bunların yuvalıkları biraz daha geniştir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.